Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz Yüksel'in yemeklerine, ev yemeklerine. Ayağımın tozuyla geldim gece. Böyle eşim domates almış, beni beklermişmiş biberle. Gelinimle onu yapıyor, acılı yapıyor arkadaşlar. Bak domatesim burada. Kıydık domatesimi, robottan çektim. Bak. Bu da acı biber arkadaşlar. Şimdi bunu temizleyeceğim. Kıyacağım şeyde. Robotuna çekeceğim bunu ben. Robot da güzel oluyor. Bir de böyle patlıcan var. Bak patlıcan edeceğim. Bunu közlemiş gelinim, böyle kıymış, buna koymuş. Şimdi bunu robotla bir kere çekecek arkadaşlar. İçine bunu da atacak. Atarken size göstereyim. Bak bu kapya biberim arkadaşlar. Pişirdik fırında. Şimdi temizledik. Bak kabuklarını soyduk, böyle çektik. Salça gibi oldu aynı. Şimdi şeyimi dökeceğim arkadaşlar. Sirke dökeceğim. 1,5 bardak yeter mi kız ya?
Yeter. Çok da tadı gelmesin.
He. 1,5 bardak sirke döktüm arkadaşlar. Domatesimi ben biraz iyice kaynatıyorum şöyle. Biraz katılaştım arkadaşlar. Yağ dökeceğim. Bak böyle sıvı yağ döktüm arkadaşlar domatesin içine. 1,5 bardak da bak sıvı yağ döktüm arkadaşlar. Ha. Biraz bu suyunu şöyle çektim mi patlıcanımı, kapya biberimi, acı biberimi de ben şeyden çekiyorum. Size göstereceğim öyle. Şöyle kaşığımı da bırakayım. Şunun güzelliğine bir bakın. Ne güzel oldu bak. Bunun hepsini atmayacağım. Biber kokusu gelmesin. Yarısını atacağım. Yarısını melemenlik edeceğim. Melemenimin içine atacağım arkadaşlar bak. Şöyle temizlene bunu ayıkladık. Aynı salça gibi vallahi. Böyle sen ne kadar o yemeklere biliyor musun? Tat verir bunu. Ayağımın tozundan geldim, işimize başladık. Acılımızı domatesimiz bitmeden edelim dedik can bacılarım. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz.
Beni takip edin, abone olun. Videolarımı izleyin arkadaşlar. Çektim ya. Bunu da dökeyim içine. Tuzunu atacağım yani tuz. Tuzunu da bir kaşık bir bana bu kaşık. Tuzunu da atayım arkadaşlar şöyle. Şöyle 2,5 kaşık attım. Kaya tuzu olsa iyi de kaya tuzumuz yok evde. Bursa domatesinden yapıyorum arkadaşlar ben. Az yiyor ama burantamız az. Olsun, gelenim oluyor, gidenim oluyor. Evimde yığılı dursun şurada. Bir sene boyunca yiyeceğim yaza kadar. Allah izin verirse, Allah ömür verirse. Közlenmiş patlıcan arkadaşlar. Böyle robotla çekimi daha güzel oluyor. Ben iri iri sevmiyorum bak böyle. Kapyasını katayım ya.
Tamam.
Zaten olmuş olmuş şey olmuş, kaynamış bayağı. Kapya biberimi de katayım arkadaşlar. Anam ne güzel olmuş. Ay gülüm. Kız kıpkırmızı oldu.
He?
He?
Güzel oldu. O şey bayağı katı bir de.
Yeter mi şu kalsın ortaya? Kıpkırmızı diyor bu. Kapya katın arkadaşlar. Kapya çok güzel oluyor bak. Fırında pişirdik, kabuklarını soyduk. Tertemiz temizledik şeyin çekirdeğini mekirdeğini. Heh. Şimdi biberimi kıyacağım. Onu da robottan çekeyim. Biber, sarımsak, maydanoz.
Bu acı biber arkadaşlar, bak böyle biberimi çektik. Şimdi içine veriyorum böyle bak. Biri ben sevmiyorum. Biz böyle çekiyoruz robottan. Bahçemden topladım geldim biberimi. İki şöyle yumruk gibi de şey var. Sarımsak da var bunun içinde. Bak şuna, bak şuna. Şuna bir bakın, bir bakın. Allah'ım yedirmek nasip etsin. Ne kadar oldu. Bu olmuş hayır yavrum. Bu da maydanoz arkadaşlar. <coughs> Hullu acı.
Acı vallahi.
He?
Acı acı.
Adam gelesiye bu duracak değil mi? Kapak gelesiye. Hiç yok mu evde yavrum?
Hiç yok anne. Boş ver.
Tamam, ben gideyim o zaman kavanozları getireyim.
Ben getiririm.
Şey, bunu da dolduracağımız zaman katalım şeyini.
Bunları. Hı hı.
Maydanozunu ondan sonra koyarız şey. Sosumuz oldu arkadaşlar, bak kaynıyor. Bismillahirrahmanirrahim. Allah yedirmek nasip etsin. Şimdi ben bunu ne yapayım?
Bunları. Bunları.
Altı da bu küçük yer yanıyor, böyle kaynar kaynar koymam gerekiyor arkadaşlar bunu. Bir et yedik, çocuklarıma götürdüm onu. Şimdi edi yok böyle. Çok güzel olmuş bak rengi de. Kapıya kattığım için. Şöyle içeceğim biliyor musun yavrum aslında şu kavanozlardan alacağım.
Hmm.
İki kolu alacağım arabayla gidince hiç araya gitmez bunlar.
Evet. Ters çevireyim mi çevirmeyeyim?
He, çevir çevir. Çok mu koyuyorum iyi mi? Çok mu koymuşum?
Gibi ya. Çok anne.
Şu yarım mı?
Yarımdan az fazla. Şu daha küçük. Yeter.